Aşağıdaki bölme işlemlerinde kalan sayıya göre işleme devam edilip edilemeyeceğini edilebilir ya da edilemez şeklinde noktalı yerlere yazalım. Evet, burada kalan sayı 7 olduğu için buradaki bölme işlemi devam edebilir. Çünkü kalan bölen sayıdan büyük. Buraya edilebilir yazacağız. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Burada kalan bölen sayıdan küçük. O yüzden bu bölme işlemi artık devam edilemez. Buraya edilemez yazalım.